Merhaba arkadaşlar. Bugün Linux'ta bilgi alma sistemini göstereceğim size. Linux'ta yardım dokümanları almak için öncelikle komutun yanına tire tire help yazmanız mümkün. Hemen hemen yüzde doksan beş komutların help sistemi var. Burada parametrelerin ne olduğu, bu komutun nasıl kullanılacağı özet bir şekilde size gösteriliyor. Ayrıca buradan yardım alamazsanız, mesela time fonksiyonunda yoktu. Man boşluk C P komutu yazdığınız zaman size bayağı bir doküman veriyor burada. Ve bu sayfalar dolusu bir doküman olduğu için space tuşuna basarak, boşluk tuşuna basarak sayfa sayfa ilerlemek, enter tuşuna basarak satır satır ilerlemek, yukarı aşağı oklarla hareket etmek gibi dokümanın içerisinde gezinmeniz mümkün. Burada detaylar, hatta örnekler de verildiği oluyor. Örneğin C P eksi eksi help dediğinizde copy komutunun kullanımı hakkında bir doküman, bir bilgi size dökülür. Bu ekran kayar ve tekrar komut ekranına düşer. Ama man komutunda bir sayfa yazıp durur. Sizin bunu boşluk tuşuyla ilerletmenizi bekler. Kontrol C ile bu sistemlerden çıkılıyor. Bazen Q tuşuyla çıkılıyor. Ona bakarsınız. Donanım hakkında bilgi alalım. Aşağıdaki komutu terminal üzerinden çalıştırarak donanım listesine ulaşabiliyorsunuz. Sudo demeniz lazım. Sudo boşluk lshw boşluk eksi short dediğinizde kısa. Eksi short'u koymazsanız daha detaylı çıktı alabilirsiniz. Aynı şekilde L S P C I gönderirseniz sadece P C I bilgileri, uzun bir liste size verilir. Biri hardware için, diğeri P C I portları için bilgi veriyor. C P U hakkında bilgi almak isterseniz, mesela makinenizin kaç çekirdekli olduğunu görmek istiyorsunuz. Bu çalışan bir prosesten öğreniliyor. Cat boşluk slash proc slash C P U info dediğinizde prosesör sıfır şu, işte bu sistemde C P U core'lar sekiz adet diye en altta görüyoruz. İşte cache size'ından tutunuz da C P U megahertz hızına kadar her şeyi vermiş. Intel Xeon olduğunu söylemiş. Eğer sanal çekirdek sayısı hakkında bilgi almak istiyorsanız da aşağıdaki komutun kaç satır döndürdüğüne bakılıyor.
Bu makinede uzaktan bağlandığım U B makinesinde on altı satır döndü. Demek ki sanal çekirdeklerle beraber on altı çekirdekli olarak kullanılabiliyor bu makinemiz. C P U info'ya pipe işlemi yapıp grep boşluk cores yazıyorsunuz. Cores olan satırlar dönüyor. Bellek hakkında bilgi almak isterseniz sistemin ne kadar bellek miktarına sahip olduğunu aşağıdaki komutla öğrenebiliyorsunuz. Gene bu makinede altmış dört gigabayt bellek varmış. Free boşluk eksi m dediğimizde aşağıdaki liste çıkıyor. Eksi m yerine eksi h yazarsanız megabayt ve gigabayt cinsinden kısaltarak veriyor size. Sistemdeki disk bilgilerine gelelim. Sistemde fiziksel ve sanal diskler için sudo boşluk fdisk eksi l dediğinizde sistemin fiziksel ve sanal disklerini veriyor. Ayrıca sistemdeki disklerin boş kısımlarını öğrenmek istediğinizde disk free komutu yani df demeniz yeterli. Yine burada df eksi h derseniz kilobayt, megabayt, gigabayt şeklinde listeyi oluşturur. Benim kurduğum sanal makinede root yüzde altmış altı doluymuş. Buraya dikkat etmek lazım. yüzde doksan beş dolu olursa bir sistem çalışamaz hale gelebiliyor. Ayrıca dosya boyutlarını öğrenebiliyorsunuz. Mesela bir dizinin bütün dosyaları ve onların boyutlarını görebilirsiniz. Du boşluk dizin, örneğin du boşluk public alt çizgi H T M L dediğinizde size dosya boyutlarını verecektir. Buradan hani büyük bir dosya var mı bu dizinde diye kontrol edebiliyorsunuz. Gene du eksi h derseniz kilobayt, megabayt, gigabayt cinsinden değerleri size gösterecektir. Ayrıca buradan tek bir dosyanın bilgisine de ulaşabiliyorsunuz. Örneğin E T C password'un boyutunun kaç olduğunu öğrenmek için bir komut göndermek istiyorsanız du boşluk eksi sh ile dosyanın ismini yazıyorsunuz. dört kilobaytmış E T C password'ümüz. Kullanıcı hakkında bir takım bilgiler alabiliyorduk. Finger komutu burada önemli. Çoğu sistemde kurulu değil bu. Siz kurulu değilse VirtualBox ile kurduğunuz sanal makineye bunu kurmanız, denemeniz tavsiye edilir. Ben apt eksi get install finger deyip kurdum. Finger Güngör diyorsunuz. Login ismi Cengiz, tam ismi Cengiz Güngör. Directory'si Home Cengiz, Shell bin beş. Şu tarihten beridir online. Mesajları yok, planı yok vesaire diye bir sürü detay veriyor.
Gene kullanıcı hakkında bilgilerde last dediğinizde son aktiviteler size gösterilir. Güngör köşesi şu zamandan beridir login olmuş durumda vesaire ve I P numarasını, tarih, saati size gösteriyor. Kullanıcı bilgilerinde uptime diye bir komutumuz var. Son reboot'tan beridir toplam aktiviteleri bize gösterir. İncelemeler sonucunda bir kullanıcıyı sistemden atmak istediğinizde örnek göstermiştim size. Userdel komutu kullanıcı ismini verdiğinizde silebilir ama dosyalarını saklar. Userdel eksi r derseniz, kullanıcı ismini verirseniz hem kullanıcıyı sistemden atar hem de dosyalarını silebilirsiniz. Aynı şekilde süreçler hakkında bilgiler canlı olarak almak isterseniz top komutu canlı süreçleri size verir. Bu sürekli güncellenen prosesleri update eden zaman içerisinde bir komut. Bundan çıkmak için, yani ekran kaymadığı için kontrol C ile çıkmanız gerekiyor. Gene çalışan süreçleri öğrenmek istediğiniz bir P S komutu bulunmakta. Proses komutu. Bu sizin hangi prosesleri açtığınızı, hangi prosesleri çalıştırdığınızı gösterir. Fakat rootsanız ve farklı bir user'ın hangi prosesleri çalıştırdığını görmek istiyorsanız P S eksi U, işte diyelim ki Günel isminde bir kişi, kullanıcının ismini verdiniz. Bu kullanıcıya ait dokümanı da alabiliyorsunuz. P S eksi U root deyip kendi root proseslerinizi de görebiliyorsunuz. Eğer diyelim ki bir proses çakıldı, root'a söylediniz. O da buldu ve prosesin numarası örneğin yirmi bir doksan dokuz oldu. Terminalden girip bu prosesi öldürebiliyor. Siz giremiyorsanız root en azından girip bunu kendi ekranından şu komutla kaldırabilir. Buradaki eksi dokuz prosese send sinyal anlamına gelmekteymiş. Bu şekilde prosesin numarasıyla öldürülmesi mümkün. Linux'ta çalışma seviyeleri var. Linux sistemlerde programların çalıştığı seviyeler bellidir. Bunlar genellikle dağıtımlar tarafından tekrar tekrar belirlenir ama en çok kullanılan çalışma seviyeleri aşağıda verilmiştir. Sıfırıncı seviye sistemin hiçbir servisinin çalışmadığı ve kapatma işlemlerinin başladığı bir seviye. Bir, tek kullanıcılı çalışma seviyesi genelde sistem bakımı için kullanılabilen bir seviye. İki, çok kullanıcılı çalışma seviyesi. Üç, ağ destekli çok kullanıcılı çalışma seviyesi. Dört, aslında bu seviye kullanılmıyor. Kullanıcı tarafından özel olarak tanımlanabiliyor. Beş, grafik user interface'in çalıştığı seviye.
altı. Sistemi yeniden başlatma, reboot seviyesi. Bunlar verildikten sonra şöyle diyebiliriz. Sistemi kapatmak istiyorsunuz diyelim ki init komutuyla sıfırıncı çalışma seviyesine geçiş yapılabiliyor. Root'sanız tabi. Gene root'sanız shutdown eksi h now dediğinizde bu komut sistemi kapatır ancak sistemi hemen kapatır. Now'dan sonra artı otuz derseniz siz otuz dakika sonra sistem kapanacaktır diye kişileri uyarıp otuz dakika sonra kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Gene halt, halt komutuyla da sistemi kapatabilirsiniz. Bugünkü konumuzu da şöyle bir espriyle bitirelim. Shutdown eksi h now dediğimiz için sistem birazdan kapanacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.